Burası birden fazla özellik alabileceğiniz bir S M P. Burası Creeper S M P ve ben ise bu S M P'ye hükmedeceğim. Nasıl mı? Hadi o zaman videoya geçelim.
Arkadaşlar hepiniz buraya hoş geldiniz şimdilik de. Tek diyeceğim şey kurallara uyun.
Hoş bulduk.
O zaman
Evet.
Okey.
üç, iki,
iki
İki.
iki,
bir
bir.
bir.
Onic kaç.
Let's go!
Go.
Onic koş, Onic koş, Onic koş.
Let's go!
Kaç kaç kaç.
Oh. Ben Renas
Wow.
Lan ne oluyor?
bana bak.
Ben Allah.
Allahu Ekber.
S M P.
Biraz kasıldıktan sonra Mace aramaya gittik. Treasure Chambers.
Ner? Aa. Abi gir, direkt gir. Al şunları set yap kendine ilk.
Ha, eyvallah eyvallah.
Abi Mace'i çıkartmamız lazım.
İki tane anahtarım var.
Anahtar mı çıktı?
İki tane.
Çok iyi.
Ha bir dakika.
Bu anahtar alsana bir tane. Benim kafamda kafamda olur.
Ha bak.
Zümrüt ve Hımınıgı.
Nereye bak. Enişli.
Oo, enişli. Tamam, çok iyi. Aç.
Enişli.
Enişli. Oha, göğüslük koruma ikili.
Oha çok iyi. Tamam aç sen de bir tane. Çıktı. Çıktı.
Çıktı, çıktı.
Hemen Ege ile Mace çıkarttıktan sonra adam aramaya karar verdik.
Güzel bir şey ya.
Köy var, köy var. Gel gel, köy var burada.
Ne köy? Geliyorum.
Adam. Renans'ta Fermi var. Renans'ta Fermi var. Renans'ta Fermi var. Ha.
Renas? Nerede, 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 nerede?
Fermi. Renans'ta Fermi. Gördü gördü, saldır.
Güzel geldi.
What's up man?
Bro. Enişli var, enişli var.
O
What?
Dikkat et Fermi.
Saldır.
abi dondurucu şey yedim. Öldürdüm.
Fermi.
Helal. Öleceğim öleceğim yardım.
Vuramadım.
Öldürdüm. G G.
Aa helal.
Evet, Renans'ta Fermister'ı öldürmüştüm ama bana yetmezdi. Bu yüzden muzları fight'e çağırdım ve onlar da kabul etti.
Burada olması lazım.
Aynen.
Burada zaten.
Aa, bak isim var.
Beyler hoş geldiniz.
Hoşçakalın.
Hoş bulduk.
Ee, niye çağırdım biliyorsunuz zaten.
Evet.
Ee, o zaman hazırsanız bir pot daha başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Kolay olacak gibi.
Emre gel gel.
Ne?
Selamlar beyler.
Ne alaka ya?
Minecraft deniyoruz, dikkat et.
Oh!
Oha kanka.
Oh.
Allahu Ekber. Ne oldu lan?
Ee, yavaşlık topu mu?
Nick.
Kanka Oniko ve Bob.
Abi ya niye ya? Ben de atacağım.
Belki de zamanı şu an gelmiştir he. Hazır mısınız bilmiyorum ama.
Abi ne oluyor?
Dikkat et, dikkat et.
Oh, benim istediğim.
Allah. Kaç.
Sadece bende yok muydu ya bunun?
Yani.
Ne özelliği var lan bu yürüyüşte?
Bilmiyorum.
Onic nerede Onic?
Abi bir tane enişleyelim.
Dikkat et.
<laughs>
Lan.
Abi görünce bu özellik.
Öleceğimi pek sanmıyorum hemen ya.
Valla öyle o zaman.
Yes.
Görüşürüz.
Helal. Öldü öldü öldü. Muz gel buraya.
Oğlum düşüyor.
Dikkat et.
Ah.
<gasps> Allahu Ekber. <laughs>
<laughs> Çok hasar yemedim iyi.
Son adam.
Gel buraya Muz.
Ha. Oo çok vurdu. Abi.
Kalkanı gitti. Yedek kalkanı varmış.
Koş. Ah!
Oo!
Bir tık fazla vuruyorsun ya sen.
Ölüyordum. Helal.
Tak.
O.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Öldü.
Aa öldü.
G G. Gerçekten onca kişiyi katlettikten sonra H M N G ile bizi sağ bırakacaklar mıydı? Cidden bunu yapacaklar mıydı? S M P'nin trapçisi askeri Fermister'la birlikte bize bir savaş düellosu gönderdi. Ve biz de bunu kabul ettik. Savaşa girmeden önce H M N G kendi hızlı özelliğini bana verdi. Bu savaşı ya kazanacaktık ya da kaybedecektik.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
<laughs> Beyler ne haber ya?
Selamlar beyler.
Potlan, potlan direkt, potlan, potlan, potlan.
Bu kadar hızlı mı ya?
Bro. Very good bro.
<laughs> Bilmediğiniz, hala bilmediğiniz bir şey var beyler.
Evet hala bilmediğimiz bir şey var.
What?
Benim kuvvet üçüm var. Tak.
Kuvvet için.
Tak tak. Kapıda kim var? Kanka rüzgar topu atamıyorum hemen.
<laughs> Yani bu mu sadece? Yani yapabileceğin şeylerden birisi bu mu?
Aa, bu sen misin la?
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Bak.
Tam Selim abi atacağım. Hop.
Yürüyeceğe dikkat et.
O öldü.
Ne?
Helal, helal, helal.
Abi hemen mi ya?
Ne oluyor kanka Y T iki?
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir tık sakin mi olsak beyler, ne haber?
İyi canım.
Adios.
Gel buraya Fermi.
Fermi sakın.
Arkadaşlar çok
Beyler bilmediğiniz bir şey var.
O ne lan? Strange işte.
Uğur böceği.
Strange işte.
Fermi bu, bunu bana niye söylemedin peki?
Sa abi Strange işte, saldır Fermi.
Abi Strange bende de var yalnız.
Fermi bunu bana niye söylemedin peki oğlum? Saldırma benimle.
Oğlum çok fena vuruyor lan.
Oğlum ben kalkanın içinden vurabiliyorum lan. Oha! Kalk.
Oğlum ben çok hızlıyım lan.
Onic ben kalkanın içinden vurabiliyorum.
Nasıl?
Oğlum kuvvet bastığında vurabiliyorsun. Niye böyle?
Yardım. Yardım.
Oh!
Helal, helal, helal.
Öldüm.
Yes! G G.
Trap'e doğru kaç.
Yeah. Kovala, kovala, kovala. Kovala. What? Ne?
Lan.
Şaka mısın? Ne oluyor lan? Nasıl satayım? Ölüyorum, ölüyorum. Yiyemiyorum, yapı yiyemiyorum. Hiçbir şey yiyemiyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Öl artık, öl artık.
Hayır.
Onic geldim.
Hiçbir şey yiyemiyorum.
Fermi, Fermi oyala, Fermi oyala.
Onic kırıyorum, Onic kırıyorum, Onic kırdım.
Çıkamıyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.